Bir kuzunun komuta ettiği bir aslanlar ordusu beni korkutmaz. Ama aynı şeyi bir aslan tarafından komuta edilen kuzu ordusu için söyleyemem. Bunlar Büyük İskender'in sözleriydi. Büyük İskender, milattan önce üç yüz elli altı üç yüz yirmi üç, Makedonya Kralı ikinci Filip ve Epir Prensesi Olimpiyas'ın oğludur. İkinci Filip, Makedonya Krallığını güçlendiren ve Yunan şehir devletlerini birleştirme yolunda büyük adımlar atan bir liderdi. Büyük İskender, milattan önce yirmi Temmuz üç yüz elli altıda Pella'da doğdu. Çocukluğu sarayda yoğun bir eğitim ve askeri disiplin içinde geçti. Babası ikinci Filip, ona erken yaşta liderlik ve askeri strateji öğretirken, ünlü filozof Aristoteles de İskender'in özel öğretmeni olarak görev aldı. Aristoteles'ten felsefe, bilim, edebiyat ve etik gibi konularda ders aldı. Bu eğitim, onun hem entelektüel hem de askeri alandaki başarılarının temelini oluşturdu. Genç yaşta cesareti ve liderlik yeteneklerini gösterdi. Henüz on altı yaşındayken babası bir sefere çıktığında Makedonya'yı yönetme görevi ona verildi. Bu süreçte bir isyanı bastırarak yeteneğini kanıtladı. Milattan önce üç yüz otuz sekiz yılında henüz on sekiz yaşındayken Çayroneya Savaşı'nda babasının ordusunda önemli bir rol oynadı ve zafer kazanılmasında etkili oldu. Ancak babası ikinci Filip'in öldürülmesi sonrası İskender yirmi yaşında tahta çıktı. İlk iş olarak babasının birleştirdiği Yunan şehir devletlerini kontrol altına alıp Perslere karşı sefer düzenleme planını devraldı. Büyük İskender, Makedonya tahtına çıktıktan sonra kısa sürede Yunanistan'daki tüm muhalefeti bastırdı ve milattan üç yüz otuz dörtte Asya seferine başladı. İlk büyük zaferini Granikos Nehri Savaşı'nda elde etti. Daha sonra İssos Savaşı'nda Pers Kralı üçüncü Darius'un ordusunu yenerek dikkatleri üzerine çekti. Ardından Fenike, Mısır ve Mezopotamya'yı fethetti. Mısır'da İskenderiye şehrini kurdu ve burada Firavun ilan edildi.